Asya. Araba mı kullanıyorsun?
Hı hı.
Çekilin yoldan. Düt düt. Düt düt. Düt düt yap böyle, buraya bas, buraya böyle. Evet. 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 Aa. <laughs> Neden? Neden?
Anne baş.
Neden korktun?
Baş.
Sen bas.
Anne baş.
Sen bas.
Baş. Ben.
Bas.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Neden?
Oldu.
Oldu.
Hı.
Seni çok seviyorum Asya. Hadi kullan arabayı. Düt düt.
Bak bak.
Nereye gidiyorsun?
Baba diye.
Babaanneye gidiyorsun. Kim var babaannede başka?
Dede.
Başka?
Babaanne.
Başka? Biri daha var. Sen çok seviyorsun onu. B ile başlıyor ismi.
Dede.
Batu.
Otur.
Evet. Batu'yu çok mu seviyorsun sen? He? Seviyor musun Batu'yu?
Hı hı.
O zaman öpücük at bana. Bay bay.
Baba.